Zanaatkârın ruhuyla yoğrulmuş bir hazine. Bir mücevher sandığı düşünün. Sıradan değil, bir ruhu, bir hikayesi, bir ustanın ellerinden süzülen emeği barındıran bir sandık. Çınar yapraklarıyla döşenmiş, ince ince oyulmuş, yakma sanatıyla derinlik kazandırılmış ve zarif renklerle tamamlanmış bir sanat eseri. Bu sandık sadece değerli eşyalarınızı saklamak için değil, aynı zamanda bir ustanın duygularını, sabrını ve ruhunun zarafetini de içinde barındırıyor. Aytaç Usta bu sandığı işlerken sadece ahşapla değil, hisleriyle de çalıştı. Her oyuk, her desen, her renk, onun sanatındaki ustalığın ve ruhunun bir yansıması oldu. Günler, haftalar süren bu emek, sonunda içi kadifeyle kaplanmış zarif bir mücevher sandığına dönüştü. Bu sandığa sahip olmak, sadece bir eşya almak değil, bir sanat eserine, bir hikayeye, bir ustanın ruhunun dokunuşlarına ortak olmak demek. Bizi takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.